Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı tepkilerini şimdi bu haberde izleyeceğiz. Hapiste canımıza, dışarıda evimize saldırıyorlar dedi.
Partimize saldırıyorlar. Utanmadan kayyum atıyorlar. İl başkanlığımızın önüne polis gönderiyorlar. CHP'lileri baba evlerine almayıp evimize, hanemize tecavüz ediyorlar. Hapiste canımıza, dışarıda evimize saldırıyorlar.
CHP İstanbul İl binasının polis ablukasına alındığı, kayyum olarak atanan heyetin binaya girebilmesi için polisin partililere müdahale ettiği dakikalarda CHP lideri Özgür Özel'in tepkisi. İYİ Parti lideri Müsavat Dervişoğlu da iktidarı hedef aldı. Anayasal suç işliyorlar diyerek.
Siyaset yapmak anayasal haktır. Bu hakkın gaspı da anayasal bir suçtur. İktidarın Cumhuriyet Halk Partisi ile ilgili yürüttüğü süreçler ülkemizde toplumsal tansiyonu ziyadesiyle yükseltmektedir.
AK Parti iktidardan gideceğini anladı. Amacı muhalefetin iktidara gelmesini engellemek. İktidar oyunu rest çekilen poker değil, akılla oynanan satranca benzer. Muhalefet bütün hukuksuzluklara rağmen, zor olmasına rağmen tahriklerle kurulmak istenen kumpasa karşı sabırla ve akılla hareket etmelidir.
Zafer Partisi lideri Ümit Özdağ, CHP lideri Özgür Özel'i telefonla arayarak hem de sürece yönelik önerilerini iletti. CHP'lilerin parti binasına girişine karşı polis barikatlarına Ekrem İmamoğlu Silivri cezaevinden tepki gösterdi.
Partililerimizin kendi il binalarına yani evlerine girememesini hangi hukuka dayandırıyorsunuz? Ülkenin asayişle ilgilenmesi gereken polislerimizi hangi akla hizmet bir siyasi partinin ablukasına alet ediyorsunuz?
Erdoğan kendi çıkarları için her şeyi feda edebilecek durumdadır. Yapıştığı koltuktan kalkmamak için milleti ateşe atmaya hazırdır.
Demokrasi ancak hukukun üstünlüğü ve temel hakların güvence altına alınmasıyla anlam kazanır. Hukuk devleti ilkesi devletin tüm organlarının keyfilikten uzak, anayasa ve yasalarla bağlı şekilde hareket etmesini zorunlu kılar.
Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş'ın hukuksuzluk vurgusu. İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya'nın açıklamasına ise Özgür Özel sert tepki gösterdi.
Mahkeme kararlarını yok saymak, halkı sokağa dökmeye çalışmak açıkça hukuka meydan okumaktır. Hiç kimse kanunların üstünde değildir.
Sayın İçişleri Bakanı, partimizin üyelerini kendi binasına almayan, insanları sokakta bırakan, böyle yaparak bir güvenlik sorunu yaratan, kanunsuz emirle devletin polisini vatandaşla karşı karşıya getirmeye çalışan sizlersiniz. İl başkanlığımız Cumhuriyet Halk Partililerin baba evidir. Evimizi ablukaya almak haneye tecavüzdür. İşinizi yapın, hukuka uyun. Derhal evimizin önünden çekilin.
Erdoğan'a sesleniyorum. Bu ülkede yıllarca iktidarda kalmış biri olarak anılmak varken ileride ders kitaplarına darbeci olarak geçeceksin. Değer mi?
CHP lideri Özgür Özel kuruluş haftası etkinlikleri kapsamında örgüt temsilcileri meclis toplantısında konuştu parti genel merkezinde. İki eski genel başkan Murat Karayalçın ve Hikmet Çetin salondaydı. Kemal Kılıçdaroğlu da davetliler arasındaydı.
Örgüt temsilcileri toplantısına bizzat telefonla arayarak Kılıçdaroğlu'nu davet etmişti Genel Başkan Özgür Özel. Salonda da hemen Özgür Özel'in yanındaki koltukta yeri ayrıldı Kılıçdaroğlu'nun.
Ancak Kılıçdaroğlu genel merkezdeki toplantıya katılmadı.
15 Eylül'de CHP kurultayına ilişkin davadan önce Özgür Özel'le yan yana gelmedi. CHP olası butlan kararına karşı 21 Eylül'de olağanüstü kurultay kararı almıştı. İstanbul İl Başkanlığı'na kayyum atanmasına karşı da İstanbul Olağanüstü İl Kongresi'ni 24 Eylül'de yapmak için seçim kuruluna başvurdu.
Millet bizimledir. Biz milletleyiz. Millet kazanacak. Biz kazanacağız.
Her koşulda, her durumda ümitsizce bile olsa demokraside ısrar etmek lazım efendim. Muhakkak. Çünkü böyle bu durumlardan başka türlü çıkış yok. Ha bu arada bunu işte ne diyeceğiz de bağlayacağız. Şimdi başka haberlere geçeceğiz. Ne diyeceğiz, bir şey diyemeyiz. Kekeleriz ancak. Burada bir şeyler geveleriz filan. Çünkü bunun nasıl yorumlanabileceğine dair hiçbir fikrim yok. Yani yapıyorum bir yorum da. Sizin var mı? Kimin var? Gürsel Tekin'in var mı? Bir kıymetli izleyicimiz söyleyin bakalım home office kayyum mu oldu demiş. Öyle acayip bir durum var ki. Öyle acayip.